<coughs> Evet, selamlar, selamlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi bugün biraz şöyle bir markete bakalım. Ne var ne yok. Son durum ne? Hemen konuşacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Merak etmeyin. Evet. Şöyle bir çift tıklarsak çok güzel olur. Biraz özel bir yayın olsun. Sonra da bakalım. Ne var ne yok. Piyasanın son durumu ne? Gerçekten bu iş nasıl olacak? Nereye doğru gidecek? Herkesin zaten merakla beklediği sorulardan bir tanesi. Ekran bulanık. Bilmiyorum nasıl bulanık ki? Çok mu bulanık? Anlamadım. <coughs> Şimdi dün bayağı bir çetrefilli gün oldu. Yani akşam özellikle herkesin neredeyse paramparça olduğu bir gün oldu.
Dün arkadaşlar piyasalarda büyük bir düşüş yaşandı. Bu düşüşün sebebi şuydu. Trump işte Çin arasında yaşanan gerginlik. Yani Trump durmuyor arkadaşlar. Gerçekten durmuyor. Yerinde de durmuyor. Şimdi neden bu düşüş oldu? Şöyle birkaç sebebiyle açıklamak lazım. Çin ve ABD arasında yeni ticaret gerginliği başladı. Çin 1 Kasım 2025 itibaren kapsamlı ihracat kontrolleri uygulamaya başlayacağını duyurdu. Bu kontroller lityum, batarya bileşenleri, yapay grafit, nadir toprak elementleri ve stratejik öneme sahip teknolojik materyalleri kapsıyor. Pekin yöntemi bu adımı ulusal güvenlik gerekçesiyle attığını belirtiyor. ABD ise buna karşılık olarak kritik yazılımlarla %100 gümrük vergisi getirmeyi ve yeni ihracat kısıtlamalı uygulamayı planlıyor. Washington, Çin ile teknolojik üstünlüğünü sınırlamak ve kendi üreticilerini korumak amacıyla bu önlemleri devralmayı değerlendiriyor. Bu gelişmeler küresel tedarik zincirlerine ve yeni bir gerilimin işareti olarak yorumlanıyor. Özellikle teknoloji, enerji ve savunma sektörlerinde maliyet artışları ve arz sıkıntıları yaşanabileceği öngörülüyor. Uzmanlar iki ülke arasındaki bu adımların küresel ticaret savaşlarını yeniden alevlendirebileceğini belirtiyor. Şimdi hatırlarsanız bir ara tekrardan hatırlarsanız bakın bir ara tekrardan bu ticaret savaşı, işte ticaret gerginliği falan olmuştu. Ve o sıralarda fiyat tekrardan sert bir düşüş yaşamıştı. Bugün de bunu gördük. Tekrardan gördük. Market de zaten Trump yani kusura bakmayın osursa bile hani market bundan neziğini alıyor. Düşüşünü yaşıyor. Gerçekten de yaşıyor. Yani arkadaşlar geçmiş olsun. Yani büyük bir likidasyon toplandı. Gerçekten markette benim bile ilk defa gördüğüm bu kadar son 2 saatte 19 milyarlık bir tavsiye edildi. Bunun 16 milyarı uzun pozisyonlar şeklindeydi. Yani bu kadar büyük likidasyonun gerçekleştiği piyasalarda her zaman market artık bir dönme eğilimine girer. Kim isteseniz de istemeseniz de hani bu kadar düşük, bu kadar yüksek fiyat hareketlerinden sonra market hep bir yeni bir düzeltme işte ondan sonra tak tak toparlanma senaryosu gerçekleştirebileceğini söylüyor. Ama şu anlık şu durum gerçekten marketi paramparça etti. Yani insanlarda artık gına geldi. Para kalmadı. Kimse de artık son durum paramparça olmuş. Ama altın altın bundan etkilenmedi, haberiniz olsun. Sadece BTC ve finans piyasaları büyük derecede etkilendi. Arkadaşlar şimdi ben şunu söylemek çok yanlış olur. İşte alıyorum rally, hodl, boğa, moa. Zaten bunu diyenler milleti batırdı. Gerçekten yani şu dünkü düşüşte altcoin'lerin halini ben ilk defa bu kadar gördüm ya. Gerçekten bakın inanın bana, bakın bunu yalansız söylüyorum. Yahu AVAX değil mi bak? Hani o kadar övülüyor, gidiyor, geliyor, şöyle diyorlar, böyle diyorlar. Bak ne oldu gördünüz mü? 8 dolarları yine attı ya. XRP bak bunu işte diyorlar ki şöyle koyayım böyle koyayım. Ya 1.20'lere şuraya geldi ya. 1.20'lere kadar geldi ya. Sol. Ya 154 dolarlar hatta 140'lara kadar geldi ya. Yani anlayacağınız arkadaşlar dün büyük bir senaryo oldu. Büyük bir market sirkülasyonu oldu. Böyle bugün Link Mink 8 dolarlara falan geldi. Gerçekten market paramparça oldu. Yani hiçbir şey diyemeyeceğimiz yere geldi. Maalesef ve bu gibi durumlarda da kimse, kimse alım da yapamadı. Alamadı kimse. Yedirmediler arkadaşlar. Yedirmediler. Bunu herkes de gördü. Yedirmediklerini gördükleri için de herkes artık marketten bıkmış bir durumda. İnsanlar artık şunu diyor ya, ne olacaksa olsun. Bıktım artık. Ben mesela dün VEX'te bir BNB değerlendirdim şu bölgeden. 900'lerden. Ondan sonra ENA değerlendirecektim. Değerlendirdim de bunu ama buralardan değil yani. Biz gittik şuralardan 51-55'lerden falan değerlendirdik. Ondan sonra <coughs> işte sol değerlendirmeyi düşündüm. O da korkuttu yani beni. Açıkçası market korkuttu. Bir Ether falan değerlendirdim. Oydu. Başka da bir şey değerlendirmedim. Dün ben de kayıp yaşadım arkadaşlar. Herkes gibi gayet de yani normal. Hatta canlı canlı da gösterebilirim. Problemler yok ama yani bu son durumun bu kadar çetrefilli geçebileceğini inanın bana hiç kimse bilmiyordu. Yani hiç kimse bu olan ticaret savaşlarından da herkes nasibini aldı. Sabırlı olalım, hiçbir şey yapmayalım, biraz bekleyelim, piyasayı biraz bir rayına oturmasını bekleyelim. Ondan sonra zaten yapacağımızı yaparız. Acele etmeyin. Böyle durumlarda gerçekten FOMO almak paramparça eder insanı. Sabırlı olmayı deneyin. Market biraz daha böyle kendine gelsin. Ondan sonra adımlarımızı atarız. Akıllı olun, acele hareket etmeyin diyeceklerim bunlardır. Benim anlattığım hiçbir şeyde yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, kendi görüşüm, kendi analizlerimdir. <coughs> Abi dün dipten FED ve ARKM aldım, tutayım. Vallahi aldıysan bence her türlü, her ne oluyorsa olsun girişlerine stop at. Öyle kalsın. Bir de yayını beğenirseniz çok mutlu olurum. Sizden ricam. Şöyle bir bakalım yorumlarda ne var. Evet gençler, yorumlarınız, sorularınız varsa yazabilirsiniz, söyleyebilirsiniz. Problem yok.
Hocam Telegram'dan takip ediyorum sizi. Ben dün sizinle beraber 0.30'lardan ENA aldım. Çok güzel karlıyım. Sizce ne yapayım? Arkadaşlar dediğim gibi mutlaka Telegram'dan takip edin. FED iyidir. Gider. Normalde sağlamdır. Bu olay olmasaydı 40 sent hedefiydi. Yani ya arkadaşlar şu an bu olay olmasaydı zaten gidecekti her şey. Yani giderdi. Güzel de giderdi. İnanın bana market de bundan feyzini alırdı. <coughs> Hocam sizde kayıp var mı? Bende de var arkadaşlar. Yani ben öyle şey değilim. Bende de var. Ha böyle canlı canlı paylaştım yani. Ama muhtemel hareket için şu an piyasanın şöyle bir gidip gelmesi lazım. Gerçekten bir düzelmesi lazım. Ondan sonra zaten her şey rayına oturur. Merak etmeyin. Sabırlı olun. Sabırlı. Acele etmeyin. Ne oluyorsa olsun bir şey için acele etmeyin. Şimdi bakın arkadaşlar bana soruyorsunuz hocam siz kaybettiniz mi falan filan. Bakın ben de dün kaybettim. İnanın bana hani kaybetmediğim gün olmadı dün. Yani yaptığım trade'lerden dün ben de para kaybettim. Hatta yani dün kaybettiğim parayı belki hayatımda son 3 yılda hiç kaybetmedim. Dün kaybettim. Bak LTC pozisyonum, Ether pozisyonum. Bak Ether'den 24K verdim, yani 24 bin dolar verdim. LTC'den 24 bin dolara yakın para verdim. Ondan sonra AVAX'tan da 7290 dolar falan verdim. Yani bunların hepsi beni lik etti. Bak lik etti. Canlı canlı görürsünüz. Canlı canlı konuşuruz. Şimdi ben neden kaybettim? Arkadaşlar birincisi kendimize hep güvendiğimiz için hani stop olmayız, yok piyasa bu kadar düşmez dediğimiz zamanlarda hep bu olay yaşanıyor. Bunu demememiz lazım. Yani bir daha asla ben stop loss'suz işlem açmam. Yani bu da bana büyük bir ders oldu. Gerçekten market için eskiden güvenirdik markete, inanırdık ya düşmez bu kadar derdik. Bakın dün neler yaşattılar. Hele Bitcoin'de %10 düşüş, altcoin'lerde %80, %90 düşüşler oldu ya. Yani inanamadım ben, gerçekten inanamadım. Bir ara borsayı falan açtım. Benim 100K baki olmuş 40. Gerçekten inanamadım. Stop loss koymadık.
Risk analizine tabi gitmedik. İşlemlerimizi doğru yönde taşıyamadığımız için büyük paraları kaybettik. Bugün eğer bu kaybettiğimiz paralar, yani bu kayıplarımızın sebepleri bunlar. Başka da bir şey değil. Kimisi diyor hocam işte piyasa bu kadar düşmezdi falan filan. Arkadaşlar düşüyor. Gerçekten de düşüyor. Ben bunu anladım. Yani her şey olabiliyor bu piyasada. Onun için hani bir dahakine asla, bakın bir dahakine asla ben eğer bir pozisyon açarsam stop loss'suz açmam. Açtığım pozisyonu her zaman giriş stoplu taşırım. 2-3 tane stop koyarım, öyle de devam ederim. Hani bundan sonra değil piyasa, değil piyasanın babası bile yanıma gelse, dünyanın en iyi market maker'ı bile yanıma gelse stop loss'suz asla işlem açmam. Cross işlemlerimde kasam istersek 10 milyon dolar olsun, 100 milyon dolar olsun. Ben bunu dün tecrübe ettim. Dün de ağır bir tecrübe ettim. Artık benim için bir ders oldu. Daha zaten bir daha bu hataları umarım yapmayız. Market düzelir mi sorusuna. Market arkadaşlar düzelir, merak etmeyin. Zamanla, sabırla kendine gelir market. Gelmek zorunda. Çünkü önümüzde bir faiz indirimi var. Bu faiz indirimi piyasayı muhtemelen rahatlatacaktır. Hani bu rahatlamayla beraber piyasada güzel günler yaşayabileceğimizi ben düşünüyorum. Tabii anlattıklarım beni bağlar. Yatırım tavsiyesi değildir asla ve kesinlikle. Şimdilik son durum böyle. Umarım bu dünkü olaydan da ders çıkarmışızdır. Herkese de bir nasihat olmuştur diyeyim. Şimdilik daha ne diyeyim ki arkadaşlar. Yorumlarda yazın. Kayıplarınız varsa konuşalım. Dertleriniz varsa, problemleriniz varsa dertleşebiliriz. Evet, evet. Valla ben de şey gitti. 80-90K gitti ya. Bir şey olmaz arkadaşlar. Toparlarız. Merak etmeyin. Telegram'a o kadar işlem atıyorum. O kadar para kazandık. Bırakın biraz da kaybedelim. Ya hatalarımız hep bizi bağlar. Hep bizim yanlışlarımız. Başkasının yanlışı değil ki. Biz yapıyoruz abi. Biz yanlış yapıyoruz. Biz niye gidiyoruz stop loss'suz işlem açıyoruz? Yani ne gerek var? Ne gerek var abi? Biz neyimize güveniyoruz ya? Neyimize güveniyoruz? Ya artıda kapattıysan ne mutlu bana. Vallahi billahi ben daha çok mutlu olurum.
Gençler şöyle bir yayını beğenelim. Bir de bakın şuradaki şu hedefleri tamamlarsak bak o kadar para kazandırıyorum sizlere. Şu hedefleri tamamlayalım, yayın büyümeye başlasın. Tamam mı? Flash hedefimiz varmış. Başlatıyorum. Tamam, başlattım. Herkes bunu da tamamlasın. Ulan ama dün gerçekten güzel bölgelerden işlem noktası verdim ha. Gerçekten diyorum. <coughs> O bizim chat sessiz. Oo, Emre de gelmiş. Moral bozmaya gerek yok. Gerçekten moral bozmaya gerek yok.